Heiken Ashi göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek göstergemizi uyguluyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Import seçeneğini etkinleştirmeyi unutmayın ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte uygulanmasıyla birlikte Heiken Ashi mumları grafikte görünmeye başlıyor. Bu gösterge, klasik Heiken Ashi göstergesinin geliştirilmiş ve optimize edilmiş bir versiyonudur ve Smoothed, düzleştirilmiş modunu kullanarak yatırımcılara trendleri tanımlamada daha fazla doğruluk sunar. Burada düşüş ve yükseliş trendlerini basit bir şekilde gösteriyor. Bu sayede bunları destek ve direnç seviyeleri olarak kullanabiliyoruz. Ayarlar bölümünde, giriş bölümünde bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk kısım ekran ayarlarıyla ilgili. Gösterge için özel bir şablon var ve bu üç modda mevcut. Açık tema, karanlık tema ve özel tema. Açık tema seçeneğini seçtiğinizde grafikte açık bir şablon uygulanır. Bu, grafiğimde yer alan şablondur. Karanlık seçeneği seçildiğinde grafikte karanlık bir şablon uygulanır. Özel seçeneği seçtiğinizde kişisel şablonunuzu korur ve sadece göstergeleri uygular. Sonraki bölüm göstergenin ayarlarıyla ilgilidir. İlk hareketli ortalama ayarlarını buradan yapabilirsiniz. İkinci hareketli ortalamanın dönem ayarları varsayılan olarak 6 ve 2'dir. Hesaplama yöntemini değiştirebilirsiniz. Bu sayısal olarak gösterilir. İlk seçenek Smooth, ikinci Linear Weighted olarak ayarlanmıştır. Sayıları değiştirerek ayarları değiştirebilirsiniz. MetaTrader 5'te sayıların anlamını açıklayacağım. İlk ortalama basit bir yöntemle ayarlanmış. İkinci üstel, üçüncü düzleştirilmiş, dördüncü lineer ağırlıklı. MetaTrader 4'te bu ayar ikinci seçenek olarak bulunur. Varsayılan 6 ve 2 ayarlarıyla ikinci hareketli ortalamanın hesaplama yöntemini değiştirebilirsiniz. Bu sayısal olarak gösterilir. Birincisi Smooth, ikincisi Linear Weighted olarak ayarlanmıştır. Sayıların anlamını anlamak için MetaTrader 5'e geçiyorum. İlk ortalama ayarlanmış, basit bir yöntem. Seçenekler: Simple, basit, Exponential, üstel, Smooth, düzleştirilmiş, Linear Weighted, lineer ağırlıklı. MetaTrader 4'te Smooth, düzleştirilmiş. İkinci seçenek, ikinci hareketli ortalama, Linear Weighted, lineer ağırlıklı. Ayarları bu kriterlere göre değiştirebilirsiniz. 0 sayısını ayarladım, 2 sayısını seçtim. Karanlık şablonla Apply, uygula butonuna basıyorum. Karanlık şablon grafiğe uygulandı.
Yani smooth ayarı seçilmiş. Ve ikinci hareketli ortalamanın durumu 3, yani linear weighted olarak ayarlanmış. Siz de bu kriterlere göre ayarları değiştirebilirsiniz. Burada 0 sayısını ayarladım. 2 sayısını seçtim, karanlık şablonla birlikte. Sonrasında Apply, uygula butonuna basıyorum. Burada karanlık şablon grafiğimde uygulanmış durumda. Osmostro'da heykel mumları bana gösterildi ve hareketli ortalamanın türü değişti. Tamam arkadaşlar. Göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar bölümünde görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.